Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için Nisan ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim herkes fincana odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin ve bakalım fincan bize ne söyleyecek. Can kulağıyla hep birlikte dinleyelim. Çünkü ben de bir yengeçim açıkçası. Ben de çıkacak olanları merak ediyorum. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden söylemek isterim efendim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim inşallah. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili yengeçler. Şimdi fincana gelecek olursak niyet, dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Birini bekliyorsunuz. Bir bekleyeniniz var diyecektim, yanlış olacaktı. Birini bekliyorsunuz ama kimi bekliyorsanız bakın o kişi size geliyor sevgili yengeçler. Şimdi şöyle ki bu bir gönül işi yaşadığınız biri olabilir. Geçmişten birinden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Bu çok özlediğiniz bir dostunuz olabilir. Uzun zamandır görüşemediğiniz bu aileden biri olabilir. Şimdi elbette ki kişisel bir fal bakmadığım için çok detaya giremiyorum ama birini bekler pozisyondasınız. Birinden bir haber, bir iletişim, bir görüşme talebi bekliyor gibisiniz ve bu beklediğiniz kişi kimse size Allah'ın izniyle Nisan ayında geliyor sevgili burçtaşlarım. Bu anlamda gözünüz aydın diyebilirim. Niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse biriyle görüşme üzerine, birinden haber alma üzerine, birinin sizinle iletişim kurması üzerine ise Allah'ın izniyle dileğiniz gerçekleşiyor. Aynı zamanda bakın bir yokuş düşünün. O yokuşu böyle yarılamış durumdasınız. Yani evet, şu anda zorlandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. İşinizle alakalı olabilir, yine gönül işinizle alakalı olabilir, aile ilişkilerinizle bilmiyorum ama böyle bir yokuşu yarılamış durumdasınız. Kendinizi böyle biraz zorlanıyor hissediyorsunuz. Hani vazgeçme, acaba geçsem mi, devam mı etsem gibi bir ruh halindesiniz. Sakın vazgeçmeyin. Bakın bu zirveye çıkmaya çok az kalmış. Yani o yokuşu tamamlamaya çok az kalmış. Vazgeçmeyin. Bu hedefler, istekler, hayaller <clears throat> de olabilir elbette, neyle alakalıysa az kalmış. Yani size şunu diyemem. Evet, Nisan ayında bu zirveye çıkıyorsunuz, hedefinize, hayalinize ulaşıyorsunuz. Bu polyanacılık olur. Fakat gerçekten çoğu bitmiş, azı kalmış. Biraz daha sabırla, belki biraz daha emekle, belki biraz daha mücadeleyle zirveye doğru çıkıyorsunuz ve sonrası çok çok daha güzel sevgili burçtaşlarım. Ayrıca bakın, düz gittiğiniz bir konuda fikir değiştireceksiniz. Yani düz olduğunuz, düz mantık olduğunuz, emin olduğunuz bir konuda fikir değiştirme durumunuz var ama bu fikri değiştirmek size iyi gelecek ve doğru bir karar olacak. Yani örneğin bir şey almak hedefiniz, bir şey almak istiyorsunuz, niyetiniz, dileğiniz bu. Son anda vazgeçeceksiniz onu almaktan ama iyi ki de vazgeçtim diyeceksiniz. Ya da bir yere gitmek, son anda vazgeçeceksiniz ama iyi ki de gitmedim diyeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani düz mantık olduğunuz, emin olduğunuz bir şeyde bir fikir değiştirme durumunuz var ama o fikri değiştirmek size iyi gelecek diyebilirim. Sevgili burçtaşlarım, bu da çok güzel bir öngörü. Bunu lütfen dikkate alın. Bu tabii ki tam tersi de olabilir. Yani bir şeyi hiç alma niyetiniz yoktur. Son anda fikir değiştirip almak da olabilir. Bu bir yere hiç gitme niyetiniz yoktur. Pat diye oraya gitme kararı vermek gibi de düşünebilirsiniz bunu. 1, 2, 3, 3, 4 tane, hatta 4, 5 bile olabilir. Evet, 4-5 kişiyle yapacağınız önemli konuşmalar var ayrıca bakın. Bu bana böyle biraz aile ilişkileri gibi hissettirdi. Yani sanki birilerinin arasını düzeltmek adına birileriyle yapacağınız bir konuşma ya da birinin bir işini el atma, onun işini çözmek için birileriyle yapacağınız konuşmalar ama bu konuşmalardan da karlı çıkacaksınız. Yani istediğinizi alacaksınız. Birinin arasını mı düzeltmek istiyorsunuz biriyle ya da birinin bir işini mi halletmek için birileriyle konuşacaksınız. Bilemiyorum ama sonuç olarak istediğinizi de alacaksınız. Bunu da net olarak söyleyebilirim sevgili burçtaşlarım. Genel anlamda da Nisan ayı çok ferah ve çok daha güzel geçecek gibi görünüyor geçmiş aylara göre. Evet, şimdi tabağa geçtim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunda sizlere hatırlatmak isterim. Genel fallarda ne diyoruz efendim biz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız, bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili burçtaşlarım. Evet, şimdi tabağa geldik.
Benim niyetim, dileğim, hanem için, evim için, ailem için huzur diliyorum diyorsanız, daha huzurlu bir ortam diliyorum diyorsanız, benim aile içinde, ev içinde bazı sıkıntılarım vardı, aile bireyleriyle çözemediğimiz meseleler vardı, bunları çözmek içindi bu niyetim, dileğim diyorsanız sizin de gözünüz aydın. Ev içinde, hane içinde, aile içinde var olan problemler inşallah çok çok aza düşüyor. Anlaşamadığınız konular varsa anlaşıyorsunuz, uzlaşıyorsunuz ve hane huzuru, ev huzuru geçmiş aylara göre çok daha iyi olacak gibi görünüyor sevgili burçtaşlarım. Ayrıca bakın, çocuğunuz varsa, ebeveynseniz, küçük veya yetişkin fark etmez ve siz niyetinizi, dileğinizi çocuklarınız için aldıysanız, örneğin bir çocuğunuzun okul hayatı, işte spor hayatı, iş hayatı, yetişkinse evlilik hayatı, özel hayatı vesaire fark etmez. Çocuğunuzla ilgili bir dilek dilediyseniz yine Allah dileğinizi kabul ediyor ve çocuklardan yana iyi bir süreç sizi bekliyor sevgili yengeçler. Bu da çok güzel çıkmış. Ayrıca bakın, bir sağlık problemi ama böyle hani diz ağrısı, kemik ağrısı, bel ağrısı varsa sizde ya da bir yakınınızda ve bu sağlık problemiyle alakalı bir dilekse bu yine çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı Allah'ın izniyle söylemek isterim. Kendiniz içinse de bu böyle, bir yakınınız içinse de bu böyle. Özellikle dediğim gibi kemik ağrısı çekiyorsanız ya da çeken bir yakınınız varsa inşallah güzel haberlerini alacaksınız veya kendinizseniz inşallah iyiye doğru gidecek bu durum. Şimdi küçük küçük kısmetleriniz de var ayrıca. Ayrıca yine küçük küçük, hani çok böyle bomba değil ama güzel haberleriniz de var, yüzünüzü güldürecek. Kısmetleriniz de var dediğim gibi, sizi böyle heyecanlandıracak. Aslında bakarsanız Nisan ayı sizin için genel anlamda şanslı bir ay olacak gibi görünüyor. Bu anlamda bir yengeç olarak çok beğendiğimi söyleyerek artık kahve yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da söylediğimiz gibi şu ekranı bir parlatayım. Bir de melek mesajı çekeceğim sizler için. Bir yengeç olarak ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat siz de şöyle bir arkanıza yaslanın. Lütfen şöyle derin derin güzel güzel nefesinizi alın ve kartlarıma odaklanın. Bakalım melekler bizlere nasıl bir mesaj verecekler bu süreçle ilgili sevgili yengeçler. Evet, şöyle bir kez daha karıştırarak herkes hazırsa melek mesajımızı çektim efendim. Kartımız elimde.
Elbette açacağım ama açmadan önce her zaman olduğu gibi kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Lütfen buraya atlamayın. Burası çok önemli. Böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı dediğim gibi gelebilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız bana hak ettiğimi vermiş olursunuz efendim. Bu arada abone olduktan sonra abone olan arkadaşlar için de geçerli bu. Kanal bildirimlerini lütfen aktifleştirin ki hem böyle videolardan hemen haberdar olun hem de ara ara yaptığımız canlı yayınları kaçırmamış olun sevgili yengeçler. Melekler bizi araştır diyor. Farklı seçenekler dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır diyor. Şimdi hedefler, hayaller, dilekler, istekler bunlar her neyse bunlara giden yollarda elbette ki blokajlarla karşılaşabiliyoruz. Elbette ki engellerle karşılaşabiliyoruz ama bakın bu çok derin bir mesaj. Burada size der ki engeller olacaktır, blokajlar olacaktır ama vazgeçme. Sen farklı yollar araştır gerekirse, farklı şeyler dene gerekirse ama asla vazgeçme. Ki fincanda da bakın bir yokuştaydık. Çok az kalmıştı zirveye. Evet zorlanıyorduk. Ama güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Melekler de bu yönde bize mesaj verdiler. Eminim ki herkes alması gereken mesajı almıştır efendim. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.